Süt sektöründe üretim arttı, ihracatta hedef yükseldi. Ulusal Süt Konseyi Başkanı Hamit Can, Türkiye'nin çiğ süt üretimiyle ilgili verileri paylaştı.
Süt sektörü geçen yıla göre e, toplamda sanayide giden süt miktarı yüzde on civarında bir artış var. Bu çok sevindirici bir gelişme. Yıl bazında baktığımızda iki bin yirmi üçten iki bin yirmi dörde de bir milyon ton civarı çiğ sütte üretiminde artış var. Bu da sektörün eksikliğini gidermek adına önemli bir e, hadise. yirmi iki milyon beş yüz bin tona kadar çıkan bir süt miktarımız var.
Üretimle birlikte ihracat hedeflerinin de yükseldiğini söyleyen Can, tüketimde de artış beklediklerini kaydetti.
Sanayideki firmalar ihracat için çok çaba sarf ediyorlar. Onda rakamların altı yüz yedi yüz milyon dolarla yedi yüz yedi yüz elliyi bulacağını düşünüyorum ben işin doğrusu.
Tarım ve Orman Bakanlığı desteklerinin sektör için önemine dikkat çeken Can, Doğu ve Güneydoğu Anadolu bölgelerinde olumlu gelişmelerin olduğunu belirtti.
Bakanlığımız bu konuda her türlü desteği sağlıyor. Belirli havzalarda çiğ süt üretimi biraz daha profesyonelce yapılmaya başlandı. Biraz daha Doğu ve Güneydoğu tarafında da bu uygulamaların gelişeceğini bekliyoruz.
Sektörün sorunlarının ele alınacağı Ulusal Süt Zirvesi Kasım ayında tüm paydaşların katılımıyla Antalya'da düzenlenecek.